Fiat Egea aracımıza led far uygulaması yaptık. Çalıştırın aracı. Tamam. Gündüz farları farın içinde bu araçta. Farları açın. Selektör yapın. Tamam. Farları kapatın. Ee, bu aracımızın farları, e, uzun farları gündüz farıyla birlikte çalışır. H on beştir. Selektör yapın. Evet. Yapın selektör. Tamam. Selektörde farlar canlanıyor. Tekrar açın farları. Farları açın. Tamam. Kısa farlar önü açık olduğu için normal ledlerden kullandık. Şimdi selektör yapın. Evet, gayet güzel bir uygulama oldu. Far ayar makinesini söylüyorum. Far ayar makinesi olmayan iş yerinde led far taktırmayın aracınıza. Mutlaka far ayarı çok önemli. Bu ufuk çizgisini görmemiz lazım. Hem önümüzü iyi aydınlatsın, önümüzdeki insanları da rahatsız etmesin. O nedenle far ayar